Herkese merhaba arkadaşlar. Baran Dilan'a mektubun nerede olduğunu sordu. Dilan mecbur kaldı ve mektubu Azade'ye verdiğini söyleyecek. Azade tek çare mektubu yakmak isteyecek ama Baran gelecek ve mektubu söndürecek. Fırat her şeyi itiraf edecek. Fırat Baran'a yaptığı tüm kötülükleri tek tek sayacak. Hasan'ın isteği Baran'ın Fırat'ı öldürmesi ve aslında Baran'ın kardeş katili olması olacak. Baran kesinlikle ne Cevahir'in ne de Hasan'ın tuzağına düşmesin. Baran Cevahir'in istediği şekilde davranmasın. Baran Fırat'a zarar vermesin. Hele hele hain Hasan'ın tüm yaptığı kötülükler artık ortaya çıkmalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Fırat'ın Kudret'in oğlu olduğunu size aylar önce söylemiştim. Ancak Ayten'in Fırat'ı doğurduktan sonra Azade'nin Ayten'i kandırdığı ortaya çıktı. Azade Fırat'ı Hasan'a veriyor ve herkese yalan söylüyor. Baran öfkesini kontrol edemeyecek ve Fırat'ın deniz kenarına götürerek öldürülmesini isteyecek. Fırat çektiği vicdan azabını anlatacak ve Fırat Baran'ın yapacağı her şeyi kabul edeceğini söyleyecek. Umarım Azade cadısı konuşur ve Fırat, Baran ve Cihan'ın Ayten ve Kudret'in öz oğlu olduğunu herkese açıklar. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.